Beşiktaş cephesine bakalım. Şimdi Rıdvan Yılmaz Eintracht Frankfurt'a Beşik Frankfurt'ta Beşiktaş'ın genç sol beki altı buçuk milyon avro bonservis bedeliyle Alman ekibine transfer oldu. Beşiktaş'ta beklenen veda gerçekleşiyor. Rıdvan Yılmaz Eintracht Frankfurt'a transfer oldu. Alman temsilcisi genç sol bek için altı buçuk milyon avro bonservis bedeli ödeyecek. Eintracht Frankfurt, Rıdvan'ın bir sonraki satışından da Beşiktaş'a yüzde yirmi pay verecek. yirmi bir yaşındaki oyuncu milli maçların ardından Alman ekibiyle beş yıllık sözleşme imzalayacak. Rıdvan Yılmaz, Beşiktaş'ta ilk resmi maçına sekiz Nisan iki bin on dokuzda Şenol Güneş yönetiminde çıktı. Siyah beyazlı formayı altmış bir kez giyen genç sol bek bu süreçte dört kez fileleri havalandırdı, yedi gol pası verdi. Rıdvan Yılmaz, Beşiktaş'ta bir şampiyonluk, bir Türkiye Kupası ve bir de Süper Kupa mutluluğu yaşadı. Beşiktaş'ta Sörloth sesleri yeniden yükselmeye başladı. Weghorst transferinden sonuç alınamazsa Norveçli golcü için girişimler hız kazanacak. Beşiktaş yönetimi forvet transferi için çalışmaya devam ediyor. Liste başındaki Weghorst konusunda beklenmedik gelişmeler yaşandı. Önce Burnley, Hollandalı oyuncuyla devam edeceğini açıkladı. Ardından yirmi dokuz yaşındaki golcü için bir iddia da Almanya'dan geldi. Bild gazetesi Eintracht Frankfurt'un Weghorst için devreye girdiğini yazdı. Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek Alman temsilcisinin güçlü bir kadro kurmak istediği ve bu nedenle hücum hattını Hollandalı oyuncuyla doldurmayı planladığı vurgulandı. Beşiktaş yönetimi Weghorst transferinden olumlu sonuç alamazsa Sörloth için girişimlerini hızlandıracak. yirmi altı yaşındaki futbolcunun Türkiye'ye dönmek istediği yönündeki iddia İspanyol AS gazetesinde yer almıştı. Haberde Sörloth İspanya'da değil Beşiktaş'ta oynamak istiyor ifadeleri kullanılmıştı.
T R T Spor ekranlarındaki Beşiktaş gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Beşiktaş'ta uçaklar havalanıyor. Transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş'ta gelecek haftanın oldukça hareketli geçmesi bekleniyor. yirmi yedi Haziran'da yeni sezon hazırlıklarına başlamayı planlayan siyah beyazlar transferlerin büyük bir çoğunluğunu iki hafta içerisinde yetiştirmek istiyor. Transfer tahtasının resmi olarak açılacağı on yedi Haziran'dan sonra imzaların peş peşe gelmesi bekleniyor. Beşiktaş salı günü ilk transferi Romain Saiss'e kavuşmayı hedeflerken Kazımcan Karataş ve Cenk Tosun gibi oyuncular da takıma ilk katan oyuncular olacak. Weghorst için ise hem oyuncu hem de kulübüyle görüşmeler sürüyor. Ancak oyuncuya başka takımlardan gelen teklifler şu an için görüşmeleri zorlaştırıyor. Ancak önümüzdeki haftayla birlikte Beşiktaş'ın transferlerinin bir bir İstanbul'a inmesi planlanıyor. Flash gelişmede kritik detay. Asıl hedef Leipzig.
Red Bull Salzburg'un Beşiktaş forması giyen Ersin Destanoğlu kadrosuna katmak için girişimlere başladığı iddia Red Bull Salzburg'un Beşiktaş forması giyen Ersin Destanoğlu'nu kadrosuna katmak için girişimlere başladığı iddiası dikkat çekerken genç kaleci için asıl rotanın Almanya olduğu öne sürüldü. Salzburg'la aynı şirket yönetimindeki Bundesliga ekibi Leipzig'in Beşiktaşlı kaleci istediği ifade edildi. Siyah beyazlı kulübün bu transfer için nabzını yokladığı ifade edilirken henüz resmi temasların başlamadığı vurgulandı. Alman ekibinin otuz iki yaşındaki as kalecisi Peter Gulacsi'nin önümüzdeki sezonda kaleyi koruması öngörülürken transferin gerçekleşmesi durumunda Ersin'in de Salzburg'a kiralanmasının gündemde olduğu iddia edildi. River'dan Beşiktaş'a transfer. İddiaya göre siyah beyazlar River Plate ekibinde oynayan Thiago Borbas'ı gündemine aldı. El Salvador gazetesi yirmi yaşındaki golcü futbolcu için Hollanda temsilcisi Feyenoord ile Beşiktaş'ın devrede olduğunu yazdı. bir seksen altı boyundaki futbolcu için Feyenoord'un bir milyon euro teklif yaptığı, River Plate'in ise Beşiktaş'tan gelecek daha yüksek resmi bir teklifi beklediği ifade edildi. Öte yandan menajerler vasıtasıyla Beşiktaş'ın bir buçuk milyon euro önerdiği teklifin resmileşmesinin ardından oyuncuya siyah beyazlarla görüşme izni verileceği belirtiliyor. Borbas, Arjantin ekibi River Plate'in formasını yetmiş iki kez giydi ve on dört gol on iki asistlik katkı sağladı. Borbas sağ ayağını iyi kullanıyor. Futbolcu santrafor dışında sağ kanatta da oynayabiliyor. Güncel piyasa değeri bir nokta üç milyon euro. Marcelo için Beşiktaş sürprizi, Guti detayı. Marcelo'nun adı şiddetli şekilde Fenerbahçe ile anılıyor. Ancak İspanya'dan öyle bir iddia geldi ki akıllara Beşiktaş geldi. Türkiye'den Marcelo'ya teklif yapan takımın adının belli olmadığı iddiası da Trabzonspor'u gündeme oturttu. Defensa Central'ın haberine göre Marcelo'nun masada değerlendirmesi gereken birkaç teklif var. Önce on üç Haziran'da Real Madrid'e veda edecek. Türkiye, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri seçenekler arasında. Brezilyalı şimdi bir gelecek aramak zorunda. Şu anda hiçbir takımı işaret etmiyor. Başlangıçta Brezilya'ya geri dönüş seçeneği işaret ediyordu. Haberin devamında ise Türkiye seçeneği Brezilyalıların en çok ilgisini çeken seçenek. Böylece Real Madrid'den ayrıldıktan sonra birkaç yıl Beşiktaş forması giyen Guti'nin izinden gidebilir sözleri yer aldı. Bu arada otuz dört yaşındaki savunmacının Beşiktaş'a gidebileceği ortak yorumlandı. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Marcelo'yu Beşiktaş'ta görmek ister miydiniz? Cyle Larin'in yeni adresi belli oldu.
Ünlü İtalyan gazeteci Fabrizio Romano'ya göre Beşiktaş'ın sözleşme uzatma konusunda anlaşamadığı Larin, Olympiakos yolcusu. Hem santrafor hem de sol kenarda görev alabilmesi Olympiakos'un Larin'i tercih etmesi sebeplerinden biri oldu. yirmi yedi yaşındaki golcü bu sezon sekiz gol bir asist oynadı. Yunan ekibinin daha önce Süper Lig'de oynamış Onyekuru, Rodriguez, Bruma gibi oyuncuları kadrosuna katmasından sonra sıra Kanadalı golcüye geldi. Atınç için de bir milyon euro. Beşiktaş'ın eski futbolcusu Atınç Nukan için görüşmelere başlandığı iddia edildi. Obinna Nwobo'dan iki buçuk milyon euro, Şerif Ndiaye'den bir milyon euro kazanan ancak küme düşen Göztepe'nin Atınç için de bir milyon euro istediği aktarıldı. Kartal'ın ise oyuncuyu takas önerdiği belirtildi. yirmi sekiz yaşındaki stoper iki bin on beşte Leipzig'e altı milyon euro bonservis bedeliyle satılmıştı. Cenk Tosun'da fark dört yüz bin euro. Beşiktaş'ın golcü adaylarından biri olan Cenk Tosun konusunda gelişmeler var. Tecrübeli futbolcunun Everton ile sözleşmesi biterken son olarak iki nokta iki milyon euroluk maaş talebinin olduğu aktarıldı. Beşiktaş bu noktada bir nokta sekiz milyon euro maaş önerdi ve beklemeye geçti. Bununla beraber Kartal'ın bu rakamdan yukarıya çıkmayacağı da ifade ediliyor. Rıdvan Yılmaz'ın da imza tarihi netleşti. Frankfurt, Rıdvan Yılmaz için altı buçuk milyon euro bonservis ve sonraki satıştan yüzde yirmi payla Beşiktaş'ı ikna etmeyi başardı. A milli takım ile kampta bulunan genç sol bekin önümüzdeki hafta Almanya'ya giderek sağlık kontrollerinin ardından beş yıllık resmi sözleşme imzalayacağı öğrenildi. Siyah beyazların altyapısından yetişen Rıdvan Yılmaz'ın Bundesliga ekibi Frankfurt'tan yıllık bir milyon euro maaş alacağı da ifade edildi. Bu arada milli futbolcunun menajeri Necdet Ergezen'in de sosyal medyadan kartal figürüyle birlikte Almanya bayrağı paylaşması